Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın e, daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Kova burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Ses de az gelirse lütfen alıcılarınızın sesini birazcık yükseltin sevgili Kova burçları. Şimdi öncelikle bir evrenden bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Öne çıkan enerji olarak. Hmm, şimdi önümüzdeki günlerde biraz zaman zaman arkadaşlar hayatın sizi zorladığını ve sanki böyle bir pes etme noktasına geldiğinizi hissedebilirsiniz. Ve e, aslında sınandığınızı hissedebilirsiniz ama nasıl bir enerji biliyor musunuz? Ne kadar siz sınandığınızı hissetseniz de aslında manevi gücünüz, çok, yönünüz çok güçlü olacak ve ruhsal derinliğiniz çok yüksek olacak arkadaşlar. Ve burada biraz felsefi yaklaşımlarla birlikte işte hayatı sorgulama. Evet, bu başıma geldi çünkü şöyle. Tamam geldi ama olabilir. Tamam zorlanıyorum ama şöyle. Anlatabiliyor muyum? Hayatın anlamını sorgulama, derinlere inme. Burada evet dediğim gibi biraz zorlansanız bile sanki yine de sanki bunu böyle bir e, sindirebilme, bununla bir barış içerisinde olabilme ve aşacağına inanabilme gibi zorlansanız da bir sürece doğru sanki ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Ruhsal derinliğiniz çok fazlasıyla ilerleyecek gibi gözüküyor. Şimdi gelelim hemen tarota. Bir maneviyat arayışınız, bir içsel sorgulamanız olabilir. Zorlanmalarla birlikte. Kova burcu. Valla arkadaşlar öyle bir devir bitiyor ki hayatınızda. Bakın belki de işte sınanmanın sonu olabilir bu. Sanki bu sınavlar bitecek arkadaşlar. Sadece evren sizden biraz daha dayanmanızı istiyor gibi. Çünkü sonrasında bakın çok güzel Dualarınızın ve dileklerinizin yerine geldiği bir kutlama enerjisi içerisinde olduğunuz, kendinizi tam ve güvende hissettiğiniz, kiminiz için bu ailevi meselelerle ilgili ise özellikle bilhassa o, o yerde ya da maddiyatla ilgili durumlarda, genel itibariyle ama hayatta işte bunu yaşıyorum, güvendeyim, tamamım, elde ettim duygusunu hissedeceğiniz bir kutlama, bir düzen kurma, bozulmuş bir düzeniniz varsa bu düzeni tekrar sağlayabilme, daha iyi bir, hatta kimileriniz için bir e, aşamaya ulaşma. Yani çok güzel, çok mutlu gelişmeler var gibi gözüküyor. Dediğim gibi sanki orayı geride bırakıyorsunuz e, ve yeni bir döngüye doğru ama kutlama enerjisine doğru, tam hissetme, bütünleşme enerjisine doğru sanki ilerliyorsunuz sevgili kova burçları. Yine kupa dokuzlusu geldi. Evet arkadaşlar, burada özellikle maddi konularla ilgili sıkıntılı bir süreçten geçenleriniz olabilir. Tabii ki kiminiz için de eğitim ve kariyer hayatınızla ilgili ama genel itibariyle parayla ilgili gözüküyor. Sanki burada bakın bir takım ulaşmak istediğiniz kaynaklar ya da durumlar var. Fakat bundan geri bırakılıyorsunuz, yoksun bırakılıyorsunuz hayat tarafından gibi hissediliyor olabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili tam da kendi tarzınızda alacağınız kararlar arkadaşlar. Kılıç Kralı biliyorsunuz hava enerjisidir. Kova burcu gibi tıpkı. Ee, alacağınız akıllıca kararlar, mantıklı kararlar, stratejik enerjiler bu durumdan kurtulmanızı, bu durumun bitmesini sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada bir rahatlamaya doğru evrileceğiniz bir süreç gerçekleşebilir gibi gözüküyor. Kolay olmayabilir. Bu maddi durumlar özellikle sizi akıllıca yaklaşmanız gereken zorlayıcı enerjiler olabilir. Ama sanki burada bakın bir rahatlama durumuna ulaşacağınız bir döneme doğru gidiyorsunuz ve sıkıntılı süreci sanki geride bırakıyor gibisiniz arkadaşlar. İş kaybı vesaire yaşayan arkadaşlarımız varsa da bu enerjiyi geriye çevirecek de önemli gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor. Kiminiz için burada yok, öyle olduğunu düşünmüyorum. Hava grubundan biri belki yardım edebilir diyecektim arkadaşlar ama buradaki hava enerjisinin bizzat siz olduğunuzu düşünüyorum. Bizzat sizin alacağınız kararlar bu konuya hakim olmanızı sağlayacak gibi gözüküyor. Şu tılsım beşlisine dair yokluk enerjisine karşı. Üçüncü bölüme bakalım.
Bakalım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde hayatınızda yine bakın bir devri kapatan ve yeni bir devri açan ve özellikle sanki tutkularınıza ve heyecanlarınıza hitap edecek yeni bir dönemi açan önemli haberler, iletişimler içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Olaylar sanki çok hızlı gerçekleşecek gibi gözüküyor. Ee, birden sanki böyle bir çorap söküğü gibi peşi sıra gelecek gibi gözüküyor. Ee, size doğru gelen, hızlıca gelen bir haberci var gibi gözüküyor. Çok hızlı interaktif iletişimler ve gelişmeler dediğim gibi ve sanki bir şeyi yine bakın bitiren ve yeni bir dönemi açan bir süreç. Bir şeyle ilgili bir şey bitiren ama bakın bir şeyin bittiğini haber veren ama farklı daha iyi bir şeyin sanki kapılarının açıldığını gösteren bir süreç olacak gibi gözüküyor. Çok değişimler olacak arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Çünkü ölüm kartı sanırım yanlış hatırlamıyorsam üçtür çıkıyor. Bakın büyük değişimler, hızlı hareketler, yoğun iletişimler, paylaşımlar, bunlar çok yoğun olacak gibi gözüküyor. Ve bu, bu iletişimin ben pozitif anlamda bir iletişim olduğunu düşünüyorum bu arada. Güzel gelişmelerin belki habercisi. Üçüncü büyük arkanamız. Çıkacağını biliyordum. Dördüncü büyük arkanamız. Şimdi arkadaşlar, aşk hayatınızla ilgili çok pozitif anlamda çok önemli gelişmeler yaşanacak gibi gözüküyor. Sanki büyük kararlar verilecek gibi gözüküyor. Küs, kırgın olduğunuz partner, partner adayınız varsa ilişki tekrar başlayabilir, tekrar küllerinden doğabilir. Bir partnerin adayınız varsa aşık olduğunuz, hoşlandığınız, bununla ilgili çok önemli gelişmeler yaşanabilir. Aşka dair büyük kararların verildiği, tercihlerin yapıldığı, sanki beklenen sürecin geldiği, eğer kırgınlıklar vesaire varsa iyileşme yolunda adımların atıldığı, hedeflere ulaşıldığı, çok çok dört büyük arkana ile beraber çok büyük kuvvetli enerjilerin etkili olacağı bir süreç olacak gibi gözüküyor. Halihazırda aklınızda ya da hayatınızda kimse yoksa, aklınızda dahi yoksa da aşk hayatınızla ilgili bir süreden beri bekleyen enerjiler doğrultusunda size doğru gelen, şu anda haberiniz olmayan ama yarın öbür gün hayatınıza karşınıza çıkacak yeni bir aşk başlangıcı durumu söz konusu olacak. Yani aşkla ilgili sanki muazzam gelişmeler var gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Çok büyük gelişmeler ve pozitif anlamda. Kehanet destelerine geçmeden son bölüme bakalım.
Geçmişinizden bir süreden beri ya görüşmediğiniz biriyle tekrar görüşme ihtimaliniz var. Kiminiz için bu ruh eşinize eğer küsseniz onunla ilgili olabilir arkadaşlar. Bir teklif, bir haber, bir iletişim durumuyla karşılaşabilirsiniz. Ama genel itibariyle geçmişe dayalı bir konu. Kiminiz için bir çocukluk arkadaşınızdır, kiminiz için iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili geçmişte temeli atılmış fakat ilerisi gelmemiş bir konunun çözüme kavuşması, gelişmesi ve başlaması ile ilgili olabilir. Ben burada daha çok iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Gelmesi yavaş bir enerji, belki de bir süreden beri sabrınızı test ederek beklediğiniz bir durum gibi. Ee, ama sanki bununla ilgili güzel ve sihirli gelişmeler ve başlangıçlar olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ee, enerji belki de bir süredir kapalı, çok yavaş ilerliyor, olmayacak mı diye belki de sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Dediğim gibi geçmişte temelleri atılmış bir konu. Bu konuyla ilgili gelişmeler olacak ve güzel başlangıçlar, belki de biraz mucizevi gözüyle baktığınız başlangıçlar yaşanabilir gibi. İstediğinizi elde etme gibi durum olacak sanki. Kehanet destesine bakalım. Kova burcu. Kova burcu. Bir yolculuğunuz var. Burada tabii ki kiminiz için bir tatil planı, bir kaçış planı ile ilgili de tabii ki olabilir fiziksel anlamda arkadaşlar. Ama sanki böyle bir yeni bir hayat yolculuğuyla ilgili olabilir. Özellikle en genel itibariyle bilmediğiniz bir yere gitmek, bilmediğiniz bir yolculuğa çıkmak, yeni bir deneyim, yeni bir başlangıç. Bu tarz bir yolculuk sizi bekliyor gibi gözüküyor. Çünkü ama özellikle bununla küçümsenecek bir taraf ol, e, e, orantıda olduğunu düşünmüyorum. Kiminiz için gerçek anlamda fiziksel bir yolculuk da olabilir. Çünkü bakın her şeyi geride bırakıp e, bilinmeyene koşmak diyor. Yani burada bir tatile çıkmak, hani biraz dinlenmek tabii ki isteği olabilir arkadaşlar. Böyle bir fırsatı yakalamak ama sanki genel itibariyle yeni bir şeyi deneyimlemekle ilgili, yeni bir maceraya başlamakla ilgili bir hayat yolculuğuna dair bir kapı açılacak gibi.
Bakın, rahatsızlığınız varsa eğer ruhsal ya da fiziksel olarak bununla ilgili bir iyileşme sürecine girebilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi iyileştireceğiniz, daha iyi hissedeceğiniz, daha şifalı bir enerjide kendinizi hissedeceğiniz ve iyileşme ile ilgili bir inisiyasyon yaşayacağınız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, belki de zorlu bir, işte sizi zorlamış olabilir. Bazen insan nezle olsa bile birkaç gün yataktan kalkamayabilir. Ama her halükarda böyle bir E, sanki iyileşme sürecine doğru ilerleyeceksiniz. Gerek ruhsal gerek kimileriniz için varsa eğer fiziksel bir rahatsızlığınızla ilgili arkadaşlar. Evet, yeni bir şafak doğuyor. Bakın sanki buradaki yeni şafak enerjisini ben buradaki Spica enerjisiyle bağla, bağdaştırabilirim. Dedim ya, belki de bakın en kötüsü arka, en kötüsü arkanızda kaldı. Ve burada ne diyordu? Pes etme noktasına gelmek arkadaşlar. Bakın önümüzdeki günler diyor ki tamam Kova burcu, sen en kötüsünü yaşadın. Hani tabiri caizse sıranı da saldın. Belki çıkarman gereken dersler varsa onu da çıkardın. Seni artık daha parlak bir güneş, daha güneşin doğması, yeni bir şafak bekliyor. Ee, kötüsü arkada kaldı diyor arkadaşlar. Belki de bu yolda kimileriniz özellikle bir destekle karşılaşabilirsiniz. Kiminiz için bu maddi bir destek olabilir, kiminiz için manevi bir destek olabilir. Kiminiz için biriyle dertleşmek bile hayatınıza çok büyük bir destek durumuna, e, durumunu sağlayabilir arkadaşlar. Her halükarda bu yeni şafağı açarken de, e, yaşarken de sanki biri ya da birilerinden de destek alacaksınız, yalnız olmayacaksınız gibi. Hemen diğer desteden bir de tavsiye seçelim. Evet, bakın. Yani bunun da aslında şu yeni şafak ve Spica ile bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Diyor ki ilahi zamanlamayı kabul et. Yani şu anda olmuyor, zorlanıyorum vesaire dediğin bir süreçten geçiyor olabilirsin ama her şeyin bir zamanı var. Sabrın sonu selamettir diyor. Bir şekilde e, hayal ettiğin şeylere, anlatabiliyor muyum? Sabredip ulaşmayı beklediğin ama sabrını test eden şeylere ulaşacaksın diyor. Fakat bununla ilgili sadece belki zaman gelmemiş olabilir ama ilerleyen günlerde bunun zamanın geldiğine şahit olacaksın diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.